Merhaba arkadaşlar, mutfağımdan herkese selam, saygılar. Bugün un helvası yapıyorum. Bir fincan kadar sıvı yağ koydum, bir yemek kaşığı tereyağı koydum ve bir çorba kasesi un koydum. Ve bunu renk alıncaya kadar kavuracağım. Arkadaşlar bazen tarif istiyorlar. Tarif videomuzda. Tabii ki önce yağlarımızı eritiyoruz, sonra unumuzu veriyoruz. Sonra karıştırmaya devam ediyoruz kısık ateşte. Unumuz kavruldu. Şimdi bir bardak soğuk su ilave ediyorum. 1,5 bardak şekerimizi ilave ediyorum. Az tatlı sevenler daha az bırakabilirler. Sonradan şekerimiz erimeye başladı. 2 bardak daha su ilave ediyorum. İsterseniz sütle de yapabilirsiniz ama ben suyla tercih ediyorum. Daha yumuşak olduğunu düşünüyorum.